Merhaba arkadaşlar. Elektriksel alan konusuyla devam ediyoruz yeni ünitemizde. Şimdi elektriksel alan dediğimiz şeye geçmeden önce kuvveti hatırlayalım. Elektrikle yüklü cisimlerin birbirlerine uyguladıkları itme ve çekme kuvvetleri olarak adlandırıldığını ifade etmiştik. Hatta elektriksel kuvvetin diğer adı da Coulomb kuvveti olarak geçmekteydi arkadaşlar. Şimdi elektrikle yüklü cisimler birbirlerine bir kuvvet uyguluyorlarsa elektriksel kuvvetin etkisinin gösterildiği alansa elektriksel alan olarak ifade edilebilir. Yani bir elektrik yükünün çevresinde yükün diğer cisimlere elektriksel kuvvet uygulayabildiği bölgeye elektriksel alan denir yorumunu yapabiliriz. Şöyle ifade etmek istiyorum. Elektriksel alan kuvvetin etkisinin görüldüğü alansa arkadaşlar o zaman kuvvetle ilişkili bir büyüklük olduğunu söyleyebiliriz. Elektriksel alanı ifade ederken biz E sembolünü kullanacağız arkadaşlar. Elektriksel alanı ifade ederken E sembolünü kullanacağız. Nasıl ki elektriksel kuvvet vektörel bir büyüklükse elektriksel alan dediğimiz ifade de yine vektörel bir büyüklük olarak geçmektedir. Elektriksel kuvvetin etkisinin görüldüğü bölge ise alanı ifade ederken arkadaşlar kuvveti yüke böldüğümüzü, oranladığımızı ifade edebiliriz bu durumda. Yani şunu söylemek istiyorum. Elektriksel kuvvetle elektriksel alan içerisinde arasında arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığım zaman bakın bu soruda yani formülde F eşittir Q çarpı E bağıntısını elde etmiş oluruz deriz arkadaşlar. Şimdi kuvvet nasıl ki vektörel bir büyüklükse elektriksel alanda vektörel bir büyüklük olur. Birimini bulmak istersek arkadaşlar hemen şuradan ifade etmek istiyorum. Kuvvetin birimi Newton, yükün birimi Coulomb'tu. Bu durumda bakın elektriksel alanın birimi ne olmuş oldu arkadaşlar? Newton bölü Coulomb olarak ifade edilmiş oldu. Şimdi elektrik alan yüklü bir cismin pozitif yüklü bir birim yükü uyguladığı kuvvet olarak da ifade edilebilir demişiz arkadaşlar. Hemen şekil üzerinden göstermek istiyorum. Bakın yüklü bir cisimimiz var ve bu cismin kendinden D kadar uzaklıkta bulunan birim yüke yani elementer yüke uyguladığı kuvvet olarak da tanımlayabileceğimizi ifade etmişiz. Birim yükün elektriksel yükü gördüğünüz üzere artı 1 Coulomb'tur arkadaşlar. Aynı işaretle yüklü, aynı cins yüklü cisimler birbirlerini ne yapıyorlardı? İtiyordu. Bu durumda artı Q ile artı 1 Coulomb'luk yük arasında oluşan elektriksel kuvvet bakın ne olmuş oldu? F büyüklüğünde dışa doğru olmuş oldu. Aynı şekilde arkadaşlar, aynı şekilde elektriksel alanın büyüklüğü de yine ne olmuş olacaktır? Dışa doğru E büyüklüğünde olarak ifade edilebilir.
Şuraya geliyorum. Bakın burada da eksi Q yüklü bir elektrik yüklü cismimiz var ve ondan yine D kadar uzaklıkta bulunan birim yükü uyguladık kuvveti ve elektriksel alanı çizmeye çalışalım. Zıt cins yüklü cisimler birbirlerini ne yapıyorlardı? Çekiyorlardı arkadaşlar. O halde buna göre hemen bakın çekmesinden dolayı elektriksel çekim kuvvetini F'i şekildeki gibi çiziyorum. Elektriksel alanına gene bakın. Çekimden dolayı kuvvetin göründüğü gösterdiği etki alanı olarak ifade edildiği için E şeklinde içe doğru şekildeki gibi gösterebilirim. Şimdi elektriksel alanı F bölü Q olduğunu söylemiştik. Bir de diyoruz ya elektrik yüklü bir cismin birim yüklü arasında oluşan kuvvet olarak da ifade edilebileceğini söylemiştik arkadaşlar. Hemen şu şekilde yazmak istiyorum. E eşittir K çarpı cismimizin yükü Q, Q1 diyelim ya da karışmasın diye. Birim yükün yükü de artı 1 kulomb bölü aralarındaki mesafedeydi D'nin karesi şeklinde ifade edebilirim. O halde bu formülü en sade haliyle şöyle yazalım birlikte. Elektriksel alan eşittir K çarpı Q bölü D kare olarak yazabiliriz. Görüldüğü üzere elektriksel alanın büyüklüğü yüklü cismin yükünün büyüklüğüyle doğru orantılı, aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak değiştiğini ifade edebilirim. Şimdi karşımıza yorum sorularında ya da işlemsel kısımlarda diğer çıkabilecek bir kısım elektrik alan çizgileri ifadesi arkadaşlar. Şimdi herhangi bir noktadaki elektrik alanı bulmak için o noktada pozitif elektrikle yüklü bir birim yük varmış gibi kabul ederiz ve bu şekilde elektrik alanının yükünü buluruz, yönünü buluruz arkadaşlar. Şimdi pozitif elektrikle yüklü birim yükü etki eden kuvvetle o noktadaki elektrik alan aynı yönlüdür demiştik hatırlarsanız. Kuvvetle elektrik alan aynı yöndeyse şimdi mesela burada artı yüklü bir cismimiz var. Artı cins elektrikle yüklü bir cismimiz var. Bakın bundan dışarı doğru elektrik alan çizgilerimiz dışarı çıkmış. Ama eksi yüklü cisme doğru ne olmuş arkadaşlar? Bakın gördüğünüz üzere elektrik alan çizgileri içe doğru girmiş. Bu elektrik alanı bulurken ne yaptık? Tekrar söyleyeyim. O noktadaki pozitif elektrik yüklü bir birim varmış gibi kabul ederek yönünü bulmuş olduk. Elektrik alan çizgileri hiçbir zaman birbirlerini kesmez arkadaşlar. Ve pozitif yükten dışarı doğru çıkar.
Negatif yüktense içeri doğru girer yorumunu yapabiliriz. Eğer şöyle de bir şey vardır. Elektrik alan çizgisi sayısı ne kadar fazlaysa orada elektrik alan şiddetinin büyüklüğünün fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani çizgi sayısı yük büyüklüğüyle doğru orantılı, aynı şekilde elektrik alan şiddetiyle de doğru orantılıdır yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi mesela burada artı ve eksi yüklü, yani zıt cins yüklü iki tane cismimizi çizdik arkadaşlar. Zıt yüklü oldukları için bunlar birbirlerine ne yapacaktır? Elektriksel bir çekim kuvveti uygulayacaklardır. Bu elektriksel kuvvet aynı zamanda aralarında bir elektrik alanının oluşmasını sağlayacaktır. Şimdi elektriksel alan çizgilerini çizmeye başlayalım. Bakın artı yükten dışarı doğruydu. Artı yükten dışarı doğru çizgileri çizdim. Eksi yükten de nasıldı arkadaşlar? İçeri doğruydu. Eksi yükten de içeri doğru olacak şekilde çizdik. Şimdi bu artı ve eksi yük birbirlerine çekim kuvveti uyguluyor. O zaman bu elektrik alan çizgilerinin bir şekilde birbirlerine ulaşması lazım. Artı yükten çıkan elektrik alan çizgileri ne yaptı? Eksi yüklü cisme girerek şekildeki gibi bir görüntüyü oluşturdu arkadaşlar. Çizgi sayısı ne kadar fazlaysa buradaki elektrik alan şiddeti o kadar fazladır yorumunu yapabilirim. Bir diğer kısımsa, karşımıza çıkacak bir diğer kısımsa yüklü iletken kürenin etrafında veya içerisinde oluşan elektrik alandır arkadaşlar. Şimdi bir iletken küremiz var. Kürenin üzerinde bakın merkezi O noktası. O noktasından herhangi bir uzaklıkta, x kadar uzaklıktaki A noktası, K noktası ve L noktasında oluşan elektriksel alanların büyüklüklerini birlikte yorumlamaya çalışalım. Şimdi yüklü, hemen şu kenara formülümü yazayım önce. Hemen sizin aklınıza da rahatlıkla gelsin arkadaşlar. Elektriksel alanın formülü neydi? E eşittir K çarpı Q bölü D kareydi değil mi? Elektriksel alan kuvvetin etkisinin gösterildiği yerdir ve birim yüke uygulanan kuvvet olarak da ifade edilmektedir arkadaşlar. Elektriksel alanın büyüklüğü yükün büyüklüğüyle doğru orantılı, arasındaki uzaklıkla da ters orantılıdır yorumunu yapmıştık az önce. Şimdi ben O noktasını seçersem, yani kürenin merkezinde oluşan elektriksel alanı yorumlamak istersem, burada bakın seçtiğim noktanın bir birim yükü olan bir uzaklığı yok. O yüzden burada ne olmuş olacak? Elektrik alanım sıfır olmuş olacak arkadaşlar. Aynı şekilde A noktası içerisinde de elektriksel alanım sıfır olur.
Yani yüklü bir iletken kürenin iç kısmında elektrik alan her zaman için daima sıfırdır arkadaşlar. Fakat elektrik alanın en büyük değerini aldığı yerse kürenin yüzeyi olarak kabul edilmektedir. Diyelim ki K noktasındaki elektrik alanını hesaplamak istiyorum. Bakın K noktasının merkeze olan uzaklığı kürenin yarıçapı kadardır. O halde E eşittir K çarpı kürenin yükünün büyüklüğüne de Q diyelim. Q bölü R kare dersek arkadaşlar elektriksel alan ifadesini yazmış olurum. Bakın burada D yerine R yazdım çünkü seçtiğim noktanın merkeze uzaklığı R kadar. Geliyorum L noktasına. Seçtiğim L noktası kürenin merkezine D kadar uzaklıkta verilmiş. O halde buradaki elektriksel alan E eşittir K çarpı Q bölü D kare diyebilirim. Yani şöyle yorum yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Yüklü iletken bir kürenin merkezinde ya da kürenin içerisindeki herhangi bir noktada elektriksel alanın büyüklüğü sıfırdır. Kürenin yüzeyinde ise elektrik alan şiddeti en büyük maksimum değerini alır. Kürenin yüzeyinden uzaklaşmaya başladıkça arkadaşlar, bakın uzaklığın karesiyle elektrik alan şiddeti ters orantılı olduğundan dolayı kürenin yüzeyinden uzaklaştıkça da elektriksel alanın şiddetinin azalacağını ifade edebiliriz. Konuyla ilgili aktaracağım bilgiler bu kadar arkadaşlar. Bakalım örnekler nasılmış? Bir sonraki videoda görüşelim.